İyi dersler sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle sayfa 122, 123 ve 124'teki değerlendirme sorularını çözeceğiz. Konu başlığımız yine analitik geometri gördüğümüz gibi. Birinci sorumuzda boşluk doldurmalar var. Birinci sorumuzun A şıkkına bakalım. AB arasındaki uzaklık sorulmuş. Uzaklık sorulursa formülümüz neydi? X'lerin farkının karesi. 5 eksi 2'nin karesi. Artı x'lerin farkını ve y'lerin farkını tek tek yazdık. Karelerini aldık. Sonra 3'ün karesi artı eksi 4'ün karesinden 9 artı 16'dan 25 gelir. Dolayısıyla burası 5 birim. B şıkkında ne demiş? Bakın 0'a 2 noktası. X'imiz 0 ise arkadaşlar biz y ekseni üzerindeyizdir. Y 0 olsaydı da x ekseni üzerinde diyebilirdik. Noktamız orijinde ise bakın o zaman burası 0, bu da 0. Yani a bölü 2 eksi 2 0. A'yı yalnız bıraktım. İçler dışlar. Sonra ordinata bakalım. 1 artı b bölü 3 0. B'yi yalnız bırakıyorum. B'yi de eksi 3 buluyorum. O zaman a artı b'miz 4 artı eksi 3'tür. Yani buraya ne yazıyoruz? 1 diyoruz. İkisinin orta noktası 4'e 1'miş. X'ler 2 ve 6. 2 ile 6'yı toplayın 8. 2'ye bölün 4. Bakın 4 oldu, doğru. Y'lere bakarsanız A ve 4. Toplayıp 2'ye böldüğünüzde 1 olacak. Buradan 4 artı A'mız 2. A'yı da eksi 2 bulduk. Koordinat düzleminin ikinci bölgesindeyiz arkadaşlar. Bakın ikinci bölge burası. 0, burası Y, bu da X. 0'ın solunda x'lerimiz ne olur? Eksili değerler alır. A'mız 0'dan küçük. Dolayısıyla B'miz de yukarı doğru gittiği için pozitiftir. 0'dan büyüktür. Birinci sorumuz bu şekilde. İkinci sorumuzda doğru yanlışlarımız var. Eğim açısı 135 ve A noktasından geçen doğru denklemi. Eğim açısı arkadaşlar alfa 135 ise eğimimiz nedir arkadaşlar? Eğim tanjanttır. Tanjant 135'i arıyoruz. Bu da eksi tanjant 45'ti. Bakın trigonometri bilgilerimiz her yerde işe yarıyor. Eğim eksi 1. Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1. Bu da bizim her zaman kullandığımız denklem, doğru denklemi. Y yerine 1 yazıyorum. Eğimi buldum. X yerine de bakın buradan 2 yazıyorum. Dolayısıyla y eksi 1 eşittir. Dağıtırsanız bu gelir. Eksi x'i sol tarafa atalım. X artı y. Artı 2'yi de sol tarafa atalım. Bakın doğru yapmışız o zaman. İşlemimiz doğru.
Doğru denklemi demiş. Bize eğim gerekiyor arkadaşlar. Eğim nedir? B şıkkı için yapalım. Y'leri farkı bölü x'leri farkı. Buradan da eksi 5 bölü şurası eksi 5 bölü 10 gelir. Eğimim eksi 1 bölü 2. B şıkkı için eğim eksi 1 bölü 2 ise ne olur? Herhangi bir yerde x ve y'yi yerleştireceğiz. Y eksi y birimiz 0 olsun. Eğim çarpı x eksi o zaman 10 diyelim. İçler dışarı yapalım. 2y eşittir. Eksiyi de dağıtırsanız böyle bir görüntü olur. Bakalım. Tam olmamış. Hepsini sola atmış. Hepsini sola atarsanız x artı 2y eksi 10 eşittir 0. Bu da doğrudur. Şimdi buna paralel olan bir doğru arıyoruz. Hiç denkleme, eğime hiçbir şeye girmeyeceğim arkadaşlar. Bizim aradığımız o zaman eğimleri ortak olduğu için yine 2x eksi 3y artı nokta nokta atıyorum. Ne diyelim? K diyelim arkadaşlar. K eşittir 0. Şimdi x'e eksi 2, y'ye 3 verirseniz k'yı buluruz. X'e eksi 2 verirseniz eksi 4 yapar. 3 verdiğimizde burası eksi 9 artı k 0. K'mız buradan yalnız kalırsa 13 olacak. Yani denklemimiz 2x eksi 3y artı 13 olmalı. Yerine yazarsanız eksi 9, 4, evet sağlıyor, eşittir 0. Bakın burada 9 demiş. Evet, sadece 9 yanlış. Bu da y diyoruz. X 3, y 2 olacak. Buraya getirip şuraya yazalım. X yerine 3 yazdım. Y yerine 2 yazdım. Buradan 6m artı 6 artı 4. Evet, doğru yazmışız. Eksi 10'dur. M eksi 10 bölü 6. Yani birden farklıdır. Burası bir hatalı arkadaşlar. D şıkkı da aynı şekilde. 1'e 4 noktası bu doğru üzerinde ise x'e 1, y'ye 4 yazın diyor. Yazalım. X'e 1 verelim. Y'ye de 4 verelim. Artı 7 eşittir 0. 4k eksi 8. K eksi 2. Bu kez doğru. D şıkkı doğru. Sonra arkadaşlar analitik düzlemde ikinci bölgedeyiz. İkinci bölgede x'imiz eksiydi, y'miz de artıydı değil mi? O zaman x çarpı y kare küçük 0 yani eksili. Y kare pozitifse x eksili bir değerdir. Şimdi toplamları pozitif olacak. Bakın x eksi 1 gibi bir sayı. Demek ki y'miz artı 2 artı 3 artı 4 gibi y'miz pozitif bir değer.
İsterseniz değer verebilirsiniz. X'e mesela eksi 1, Y'ye de 2 verdik az önce gördüğümüz gibi. Eksi 1 virgül. X yerine eksi 1, Y yerine 2 yazarsanız da eksi 1'e eksi 3 noktasını bulmuş olursunuz. Bu da kaçıncı bölgededir? İkisi de eksi olacağı için arkadaşlar. Bakın bu eksi, bu da eksi. Yani aradığımız B noktası 3. bölgede bir noktadır. Bakın burası 4 demiş. Yanlış diyoruz. Burada birbirine paralel iki tane doğrudan bahsetmiş. Paralelliği böyle gösterebilirsiniz. Burada arkadaşlar aynı zamanda benzerlik de var. Paralellik varsa benzerlik vardır. Şu açılar aynıdır. Bu 8'e 2 ise burası da 4 katı. 4K'ya 1K gibi bir olay. Şimdi BC merdiveninin üzerinden geçen doğru denklemi budur demiş. Hatırlarsanız arkadaşlar bakın burası 0'ın solundaysa burası eksi 8'dir. X bölü eksi 8 artı y bölü y'mize de 4K derseniz eşittir 1 gibi bir denklemimiz vardı. Bize ne demiş? 3x eksi 4y artı 24. Bu denklemden yapabiliriz. Bir sıkıntı çıkmaz. Ama şöyle yapalım. C noktasının x'i var mı? Yok. X'i 0. Y'si 4K. Getirip buraya yazalım. X yerine 0, Y yerine de 4K yazdım. Artı 24 eşittir 0. Buradan eksi 16K artı 24 0. K'mız 16K 24 olur. K'yı 1,5 bulduk. Bakın burası 1,5. Bu da onun 4 katı 4 çarpı 1,5'ten 6. Demek ki 6, 8, 10 üçgenimiz var. AD üzerindeki geçen doğrunun denklemi. Paralelse ne dedik? Direkt olarak bunu kopyalıyorum. 3x eksi 4y'li. Buraya da a diyelim. Eşittir 0 gibi bir denklemimiz var. Peki bu nasıl olacak arkadaşlar? Bakın A noktası 8, 2 daha 10. Demek ki A noktası eksi 10'a 0'dan geçiyor. X yerine eksi 10 yazalım. Eksi 30. Y yerine 0 yazdık. Artı A eşittir 0. Eksi 30 diğer tarafa artı 30 diye geçerse şuradaki sabit dediğim A dedim ama fark etmez Z, Y, K falan herhangi bir değer verebilirsiniz. Sabitimiz burada 30. Yani denklemimiz 3x eksi 4y eksi 30 değil 3x eksi 4y artı 30. Yani D şıkkı. Sayfa 123'teyiz arkadaşlar. A noktası ve B noktası aynı nokta. Demek ki x'leri ve y'leri aynı. 2a eksi b'miz 4a artı b'ye eşit. A'ları sağ tarafa şu şekilde 4a eksi 2a diyelim. B'leri de sol tarafa atalım. Eksi 2b eşittir 2a. A eşittir eksi b'dir.
Sonra arkadaşlar bakın burada şu ikisinin birbirine eşit olduğunu söyledik. 3a artı 4 16 ise 3a 12, a da 4'tür. Buradan da a eşittir eksi b olduğu için b'miz de eksi 4. 4 çarpı eksi 4'ü arıyoruz. Yani cevabım E şıkkı. Beşinci soruda noktamız birinci bölgede demiş. Demek ki hem x'imiz hem de y'miz pozitif. 12 eksi a sıfırdan büyük. Eksi a diğer tarafa geçsin. A 12'den küçük. Ya da 2a eksi 8 sıfırdan büyük. 2a 8'den büyük. A 4'ten büyük. Yani 4'ten büyük, 12'den küçük değerler arıyoruz. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sayarsanız 7 farklı tam sayı değeri yazılabilir. Analitik düzlemde A, B, C, D noktaları verilmiş bir dörtgenin ardışık köşeleridir demiş. Şimdi herhangi bir dörtgen yapalım. Burası A, B, C ve D diyelim. Burada arkadaşlar A'nın apsisi ve ordinatı 1'e 2, B'nin A virgül B, 5,6 ve X virgül Y'ymiş. Bize soruda AC sorulmuş. Yani AC arası uzaklığı arıyoruz. AC arası uzaklığı ararken arkadaşlar ne yapıyoruz? Kök içerisinde x'lerin farkı karesi diyoruz. Y'lerin farkı karesi. Yani kök 4'ün karesi artı 4'ün karesinden kök 16 artı kök 16'dan kök 32. Bu da 16 çarpı 2'dir. 16 dışarıya 4 diye çıkar. Yani köşegen uzunluğu 4 kök 2 birimdir. Yine az önceki gibi AB arasındaki uzaklık 5 birim. Kök içerisinde x'lerin farkı eksi 1 eksi 3 karesi. Y'lerin farkı a eksi eksi 2 karesi. Buradan eksi 4'ün karesi. Eksiler yan yana geldi. Artı oldu. Karesi eşittir 5'miş. Her iki tarafın karesini alalım. Her iki tarafın karesini alırsanız 16 artı a artı 2'nin karesi 25. 16'yı diğer tarafa atıyorum. Karesi 9. Karesi 9 olan sayı ya 3'tür veya eksi 3'tür. Dolayısıyla iki farklı değer çıkar. 2'yi diğer tarafa salladık. Sonra 2'yi bu tarafa attık yine. Eksi 5 ve artı 1 gelir. Alacağı değerler de eksi 5 ve 1'in çarpımından A seçeneğidir. 8. sorumuzda ABCD paralel kenar verilmiş. Demek ki karşılıklı kenarlar birbirine paralel olacak şekilde. Sonra arkadaşlar buna göre paralel kenarın çevresinin uzunluğu sorulmuş. Çevresi için kısa ve uzun kenarları bulmamız gerekir.
Şimdi burada mesela formül kullanmaya gerek var mı? Ona bir bakalım. Evet, burası 3 birim, burası 4 birim. Dolayısıyla bu 3, 4, 5 üçgeni. Tamam, gerek kalmadı. Şurada formülümüzü de uygulayabiliriz isterseniz. Ya da üçgen de çizebiliriz arkadaşlar. X'imiz 8 ise burası 8 birim. Bakın burada y 10, burada y 4. Çıkardığınızda burası 6. 3, 4, 5, 6, 8, 10 eder. Uzun kenarı da 10 birim. Dolayısıyla çevremiz 5, 10, 5, 10 toplarsanız 30 santimetredir. Cevabımız Denizli'dir. AB doğrusu içerisinde bir C noktamız var. Şöyle bir AB çizelim. Burası arkadaşlar A noktası. İçinde bir C'miz var. Bu şimdi arkadaşlar 3AC 2BC diyor. Dolayısıyla şuraya 2K derseniz burası 3K. AC'miz 2K ise C tam ortada mıdır? Hayır. C biraz da bir tık daha sol tarafta. Burası 2K, BC'miz de 3K, tamamı da 5K diyelim. Bu tarz soruları oran orantıyla yapıyorduk arkadaşlar. Denkleme gerek yok. X'imiz burada 5'miş. Burada 0. X'ler ne olmuş? 5 azalmış. 5K'da 5 azaldı. Sonra arkadaşlar C'yi arıyorsanız 2K'da ne olur diyeceksiniz. 5K'da 5 ise 2K'da 2 azalır. Ve X'imiz 5'ti. O zaman 5 değil de artık ne olur? 5 eksi 2'den 3 olur. Şurası 3 oldu. Şimdi sıra geldi y'lere. Y'ler ne alemde bakalım. Eksi 7 idi arkadaşlar. Sonra burada 3 olmuş. Şurada 0'a 3 diyelim. Y'ler 10 birim artmış. 5K'da eksi 7'den 3'e 10 birim arttı. Her bir K'da ne olur? 2 birim artmak durumunda. Burada 2K ilerlerseniz ne olur? 2K'da 4 birim artar. Y'miz burada eksi 7 idi. 4 eklerseniz eksi 3 yapar. Yeni ordinatımız eksi 3. Dolayısıyla artı 3 eksi 3'ün toplamından 0 gelir. Evet, sayfa 124'te devam edelim. Onun sorumuzda arkadaşlar burada iki açımız da aynı, alfa alfa demiş. AB'nin AC'ye oranı 2 bölü 5'miş. Yani buraya 2A derseniz burası 5A der. İç açı ortay teoremi gereği burası o zaman 2K ise burası da 5K'dır. Şimdi önce x'lerimize bakalım. X'imiz 2K'da ne olmuş? 2K'da eksi 1'den 3'e 4 birim artmış. Demek ki her bir K'da 2 birim artar. Buradan 5K ilerlerseniz de 5K'da 10 birim artar.
3'e 10 eklerseniz de 13. A'yı bulduk. Y'lere bakalım arkadaşlar. Y'ler ne durumda? 1 ve 3. Demek ki y'ler 2K'da 1'den 3'e yani 2 birim arttı. Sonra ne olacak? 5K'da ne olur o zaman? 5K'da da 5 birim artar. Y'miz 3'tü. Şurada bakın y'miz 3. Ona 5 eklerseniz de yeni ordinat değeri burada 8 olur. C 13'e 8. Bize farkları sorulduğuna göre cevabımız Bursa. ABC üçgeninin tüm köşelerinin koordinatları verilmiş. AC kenarına ait kenar ortayın uzunluğu sorulmuş. Şurada bir tane ABC üçgeni yaparsak ABC dedik. AC kenarına ait diyorsa B'den çizilen şu şekilde bir kenar ortayımız var. Bunun uzunluğunu arıyoruz. Kenar ortay demek ki burası 2'ye bölünmüş. K noktasını önce bir bulacağız. K, A ile C'nin tam ortası. Orta nokta bulunurken x'leri topla 2'ye böl, y'leri topla yine 2'ye böl. Yani burası 3,1 gelir. Biz neyi arıyoruz? B'nin K'ya uzaklığını. B'de eksi 2'ye eksi 1. Direkt nedir burada? Köklü ifademizi kullanacağız. Şöyle bir özelliğimiz vardı. X'lerin farkı 3 ve eksi 2 olduğu için karesi. Y'leri 1 ve eksi 1 olduğu için karesi. Dolayısıyla x'ler yan yana bir gelsin ne olur? Biri 5 olur. Diğeri de 2 olur. Toparlarsanız 25 artı 4'ten kök 29. 12. sorumuzda ağırlık merkezi demiş. Ağırlık merkezini G ile gösterirseniz x'lerin hepsinin toplamı bölü 3 bize yeni x verir. Sonra y'leri toplayın. 5, 4, 3 bölü 3 yeni ordinatımızı verecektir. Sonra arkadaşlar düzenlerseniz eksi 9 bölü 3 geliyor. Ötekisi de 12 bölü 3. Yani eksi 3,4. Bu ağırlık merkezinin orijine olan uzaklığı aranıyor. Orijin ne? 0'a 0. Ben ne arıyorum o zaman? OG'yi arıyorum. Kök içinde x'leri farkının karesi, y'leri farkının karesi. Buradan 9 artı 16'dan 25, 5'tir. Ya da arkadaşlar artık böyle bir şey görünce 3, 4, 5 üçgen hocam deyip direkt 5'i yapıştırabilirsiniz. Yine bakın az önceki soruda olduğu gibi burada bize neden bahsetmiş? Ağırlık merkezinden bahsetmiş. Buraya G diyebiliriz. G'yi nasıl buluruz arkadaşlar? X'leri toplayın bakalım. 4, eksi 2 ve 7 bölü 3. Y'leri toplayın. Eksi 2, eksi 4, eksi 6. Eksi 12 bölü 3. Burası da 2, 9 bölü 3'ten 3 gelir. G'yi bulduk. G tamamdır. 3'e eksi 4.
Ağırlık merkezindeki arabanın A noktasına uzaklığı olmuş. Tamam, burası şu uzaklık 10 birimmiş. Aslında 10 birim olmaz arkadaşlar ama bakalım şimdi. C'nin A'ca ne diyor arkadaşlar? G'nin C'ye olan uzaklığını arıyoruz. Evet, GC'yi arıyoruz. Şimdi normalde AG'yi ararken arkadaşlar nasıl yapıyoruz? AG uzunluğunu köklü ifadeden faydalanıyoruz. X'leri farkı karesi, Y'leri farkı karesi. Yani normalde burası nedir? Kök 5'tir. Bizim kök 5 dediğimizde soru 10 demiş. Bakalım. Şimdi GC uzunluğu nasıl bulunur peki? GC uzunluğu bulunurken yine köklü formül. Kök içinde x'leri farkı karesi, y'leri farkı karesi. Kök 20. Yani 2 kök 5. Biz buraya 2 kök 5 bulduk. Bakın soru kök 5'e 10 birim demişse 2 kök 5 bunun ne olur? 2 katı. Yani 20 kilometre arada mesafe var. Cevap o zaman C şıkkı. A noktası bu doğruya paralel olan B noktasından geçiyormuş. Şimdi arkadaşlar burada buna paralel diyorsa hemen 2x eksi 4y'yi yapıştırıyorum. Artı n diyelim eşittir 0. Böyle bir doğrumuz var. Bu doğruya paralel olan doğruyu çizdik. Bu doğrumuz 4'e eksi 2'den geçiyormuş. X'e 4 verin. Y'ye eksi 2 verin, bakalım ne olacak. 8 artı 8 artı n 0. N'i buldum. Evet, n tamamdır. O zaman benim doğrumun denklemi o zaman şudur. Eşittir 0'dır. Bu doğru da 2'ye k'dan geçiyormuş. Bulmaca gibi olmuş değil mi? Onu oraya, bunu buraya yerleştiriyoruz. X yerine 2 yazıyoruz. Y yerine de k yazıyoruz. Gerisi kolay zaten. 4 eksi 4k eksi 16 eşittir 0. K'lar sağ tarafa gitsin. 4 eksi 16 eksi 12 yapar. 4 ile sadeleştirirseniz de k eksi 3'tür. Burada işlemlerimiz kolay ama önemli olan şunu düşünmek. Sonrasında paralel dediği için bu denklemi yazıp B'deki x ve y'yi yerine yazmak. Sonra n'yi bulup getirip A noktasını yerine yazmak. Evet, dersimizin son sorusu arkadaşlar. Sayfa 124 soru 15'teyiz. Bu doğruya dik olan bir doğrumuz var ve A noktasından geçiyor. Bize bunun denklemi sorulmuş. Bakın burada x'in katsayısı eğimi verir. Eğim 4. İki doğru birbirine eğer dik ise onların eğimlerinin çarpımı eksi 1'dir. Bir tanesi 4 ise diğerini bulmamız gerekiyor. Eksi 1 bölü 4'e sahip olan bir doğru arıyoruz. Eğimi eksi 1 bölü 4 olacak. Buradan da geçiyormuş. Denklemi artık yazabiliriz. Y eksi y1 m çarpı x eksi x1.
Sonra y1 yerine eksi 3'ü yazdım. M yerine eksi 1 bölü 4 yazdım. X yerine de eksi 8 yazdım. Eksileri yok edelim. Artı, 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 artı. Şimdi içler dışlar. 4y artı 12. Eksiyi de dağıtıyoruz burada. Eksi x eksi 8. Hepsini sola atalım. X artı 4y artı 12 artı 8. Hepsinin toplamı x artı 4y artı 20'den C şıkkı gelir. Burada duruyoruz arkadaşlar. Buradan sonrasını yeni bir videoda çekeceğiz. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.